Evet.
Sonunda funnel'ın ne olduğuna geldik.
Değil mi Burak? Evet. Bugün ne yapacağız dostlar? Bu funnel nedir ya? Artık size funnel'ın ne olduğunu anlatma zamanı geldi. Eğer funnel'dan önce değer merdivenini izlemediysen şuradaki karta tıklayıp öncelikle değer merdivenini izlemeni öneriyorum. Gelelim şimdi bu bölümde ne yapacağımıza. Bir değer merdiveninin nasıl funnel'a dönüşebileceğini bu bölümde öğreneceksiniz. Öncelikle funnel nedir? Bunu bir cevaplayalım ki hepimiz bir aydınlanalım ve artık kafamızda funnel'ın ne olduğuna dair hiçbir soru işareti olmasın. Funnel bir müşteriyi arzu ettiğiniz basamaklardan adım adım ileriye taşıyarak mutlu bir müşteri inşa ederken aynı zamanda karlı bir işletme kurmanızı sağlamak için oluşturulan akışların tamamıdır diyebiliriz. Bu bir reklam kurgusunda da olabilir, bir sitenin içerisinde de olabilir, mail pazarlamaya dahil olacak şekilde müşterilerin sizinle ilk temas ettiği andan satış sonrası olacak şekilde tüm safhaları kapsayan bir sistemdir. Değer merdivenini bir funnel'a dönüştürdüğümüzde burada dikkat etmemiz gereken iki önemli nokta ortaya çıkıyor. Bunlardan birincisi her seviyedeki müşteriye onların karşılayabileceği bir teklif sunmak. İkincisi de bizim yüksek fiyatlı ürün ya da hizmetlerimizi alacak ideal müşteri kitlemizi bulurken karlı ve kazançlı bir sistem inşa etmek. Dostlar, normal bir web sitesi düşünün. Burada ne var? Bir kişi girdiği zaman bu web sitesine ondan fazla tercih arasında bir sonuca götürmeye çalışıyoruz, değil mi? İşte hakkında kısmı var, sonra vizyonumuz var, misyonumuz var, bizimle iletişime geç var, ürünlerimizin olduğu çeşit çeşit kategoriler var. Ama bunlar insanları bölüyor. Yani birden fazla sayfaya gittikleri zaman dikkatleri dağılıyor ve son olarak satın almaya gelme ihtimalleri de bir o kadar azalıyor. İşte bu noktada funnel'da bunu her basamakta onlara tek bir karar süreci sunarak biz sonuca götürüyoruz. Bu sayede de müşteriyi bir akış içerisinde hareket ettirmek bizim için daha kolay oluyor. Bu konseptleri doğru şekilde uygulayan bir işletmenin sistemini daha baştan ayakları yere sağlam basacak şekilde kurması emin olun çok daha kolay olacaktır. Bir işletme kurarken de yapmak istediğimiz aslında tam olarak bu değil mi? Kaotik, sıkıntılı ve beklenmedik durumlarda bile varlığını sürdürebilecek bir yapı inşa etmek. Hepimizin hayali bu. Değil mi Burak?
Kesinlikle.
Yani sürdürülebilir bir işletmenin de sahip olması gereken özellikleri aslında şu şekilde sıralayabilirim. Uzun soluklu olarak hem işletme sahibi hem de müşteriler için değer üreten olmamız lazım. İkincisi, hem iyi hem de kötü günde sonuçlar almaya devam etmemiz lazım. Sonra ne diyebiliriz işte? İşletmenin esas amacına göre optimize edilmesi lazım bütün işlerin. Zamanla gelişimini muhafaza eden ve ilerleten olması lazım. Şimdi böyle bir işletme oluşturmak için ihtiyacımız olan temel bir funnel'ın safhalarını da gelin birlikte sıralayalım. Bunlar neydi? Farkındalık, etkileşim ve dönüşüm.
Farkındalık safhasında doğru hedef kitleyi kendimize çekecek kancalar ile onlara değer sunmalıyız ve aramızda bir güven ilişkisi tesis etmeliyiz. Yani aslında sisteme trafik çektiğimiz safha burası diyebiliriz. Etkileşimde ise müşteri sizinle temasa geçtiğinde, işte postunuzu beğendiğinde, blog yazınızı okuduğunda en nihayetinde sizinle bir iletişim kanalı oluşturma safhasına girmiş oluyor, değil mi? Dönüşümde ise artık müşterimize bir sonuç sattığımız ve onun da size bunun bedelini ödediği safha diyebiliriz. Şimdi bu tanımlar aslında genel ve kabaca bir funnel'ın aşamalarını anlatıyor. İlerleyen bölümlerde bu safhaları çok daha detaylı bir şekilde sizler için ele alacağım. Şimdilik bilmeniz gerekenler funnel'ın bir sistem olduğunu bilin. Safhalarını tek tek ifade etsek ve detaylı bir şekilde anlatsak da farkındalık, etkileşim ve dönüşüm birbirinden bağımsız kesinlikle düşünülemez. En nihayetinde sizin sistemi optimize edeceğiniz şeye göre de bunları şekillendirebilirsiniz. Mesela biz ne diyoruz? Sistemi mutlu müşteriye göre optimize etmemiz lazım diyoruz, değil mi? O zaman tüm basamaklar için yapacağımız işlemler bu argümanlara göre oluşuyor. Siz de eğer bir müşteri akışı çizerken ya da oluşturduğunuz değer merdivenini bir funnel'a dönüştürürken bunu etraflıca kesinlikle düşünün diyorum. Yani neyi düşüneceğiz? Ben sistemi neye göre optimize ediyorum ve sonucunda ne bekliyorum? Tekrar ediyorum Burak. Her iş için çok önemli bak. Ben sistemimi neye göre optimize ediyorum ve sonucunda ne bekliyorum? Bugün size funnel'ı ve funnel'ın basamaklarını kabaca anlattım. Bir sonraki bölümde daha detaylı bir inceleme içerisine gireceğiz. Eğer anlamadığınız bir şey olursa altta yorumlarda belirtin. Ha bu arada bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki daha fazla insana erişebilelim. Daha fazla insana eriştiğimiz takdirde de çok daha güzel içerikleri sizlere sunmaya devam edeceğim. Evet dostlar, unutmayın bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.